Merhaba sevgili dostlar, Matematik Fatihi kanalına hoş geldiniz. Süper bir seriye başlıyorum. Bir yorum, bir konu, bir soru, permütasyon. Ee, sizden ricam e, soruyu gördükten sonra e, videonuzu durdurup şöyle bir soruyla bir ilgilenin. Soruyu çözmeye çalışın. Ondan sonra da çözümümüzü izleyin dostlar. Bir doğal sayıda yer alan rakamlar kendi değerlerine kadar tekrar ediyorsa bu sayılara tekrarlı sayı denir. Yani tanımı verilen bir sayı A Y T'de de gelebilir. Örneğin falan vermiş. Bir kere iki kere tekrar ediyor. Dört kere bir kere tekrar ediyor. Buna göre altı basamaklı kaç tane tekrarlı sayı vardır? Yani olay birazcık permütasyona geçiyor. Şimdi birden kaç tane olacak? Bir tane olacak. ikiden kaç tane olacak? iki tane olacak. üçten kaç tane olacak? üç tane olacak. dörtten kaç tane olacak? dört tane olacak. beşten kaç tane? beş tane ve altıdan kaç tane? altı tane. Bundan sonrasını zaten alamam. E, o zaman dostlar e, birden bir tane, ikiden iki tane, üçten üç tane alırsam altı basamaklı oluyor. Şimdi burada bir tekrarlı permütasyon söz konusu. Bunların yerlerini değiştirebilirim. O zaman bu altı faktöriyel bölü bir yazmam iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel. İşte bunu bir hesaplayıverelim. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü iki çarpı üç faktöriyel. Bakın üç faktöriyeller gitti. Buradan da iki ile dört gitti. altmış. Ondan sonra e, biri yazarım. Sonra beş, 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 beş yazarım. Ve gene ne oldu? altı tane oldu. Bunların yerlerini değiştireceğim. altı faktöriyel altı çarpı beş faktöriyel bölü beş faktöriyeller gitti. Ve altı tane var. Peki başka ne yapabilirim? E, ikiden iki tane, dörtten dört tane yapabilirim. ikiden iki tane, dörtten dört tane yapabilirim. Bu da ne oldu? altı faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Bu da altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel, iki çarpı dört faktöriyel. iki ile altı gitti üç. üç kere beş, on beş. Ee, başka ne yapabilirim? altı tane altı yapabilirim. Bu da altı faktöriyel bölü altı faktöriyelden bir tane oldu. Peki başka yapabilir miyim altı tane olan? Ee, yok. Tamam. O zaman şöyle yapalım. altmış altı, yetmiş altı, seksen bir ve bir tane daha var seksen iki. Yani tekrarlı permütasyon neden olmasın dostlar. İnşallah bu yeni serimiz sizler için çok faydalı olur. Beğenip paylaşırsanız, abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim. Bu serinin devamı için. Hadi kalın sağlıcakla.